Evet arkadaşlar. Yine sözün bittiği yer Zeytinköy'deyiz arkadaşlar. Yine yemek dağıtmak için buradayız. Evet, bugün biliyorsunuz acımız gerçekten büyük. Azerbaycan Gürcistan sınırında düşen C-130 tipi kargo uçağımızda yaşamını yitiren askerlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar dileriz. İnşallah bu tür elim kazalar bir daha olmaz. Allah gani gani hepsine rahmet eylesin inşallah. Yine geldik bugün Kumluca'dan Soner Hoca'nın yemeklerini yerine getiriyoruz. 80 tane kuru fasulyemiz var. Hemen hemen 90'a yakın pilavımız var. Bol miktarda suyumuz, ekmeğimiz var. Buradaki canlara afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şöyle yayın biraz kendi kendine yayın yapsın. Biraz sayımız artsın. Nasıl gitti?
Spor başkanım.
Olmuyor.
Ben de bile fazla diyorum.
Otobüs.
Ben de bile fazla.
Olmuyor.
Abi streç film saracağım. Koşturma sırasında ciddi söylüyorum. Terleyerek vereceğim, bol su içeceğim.
Abi sen şöyle etrafı çeke dur. Arkadaşlar yayını abim çekiyor. Ben bir insanları çağırmaya gideceğim. Bakın şuradaki delikten insanları çağırmaya gideceğim.
Siz devam edin.
Arabada yok. Evet abla. Nasıl abla?
Gelemiyorlarmış. İki kişi varmış.
Burada koltuklar var abi, görünüyor zaten, bakabilirsin.
Abi, vallahi
Poşetimiz olsa yanımızda.
Bir saniye abla.
Kusura bakmayın.
Bir saniye abla.
Üç tane ekmek.
Alamazsın abi. Şunu götüremez. Dur abi. Abla bir saniye. Ben önce şunları bir koyayım. Sistemi biliyor. Çünkü biz hep zaman zaman bunlara koyuyoruz. Tamam. Şimdi birazdan burayı ben hafifleteceğim zaten.
Ekmek vermedim değil mi size?
Bir yerim var mı abi?
Üç tane al şu yanına.
Azat, bize alıyorum Azat yine ya. Teşekkür ederim.
Götürebileceksin değil mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Yine evet buradayız dedi. Beni gösterebilirsin dedi. Gösterebilirsin diyenleri gösteriyoruz zaten. Böyle saklananları göstermiyoruz. Çünkü onlar istemiyor. Çekmedim, çekmedim. Seni çekmedim. Sizi ben yeni görüyorum. Nereden geldiniz? Yeni geldiniz.
Ben Adana.
Niye geldin kardeşim buraya? Niye? Niye? Bu işin sonu yok. Bu işin sonu yok. Bak geçen hafta burada iki kişi öldü. Biri Gökhan.
Ha biliyorum abi.
Buranın sonu yok arkadaşlar. Gerçekten buranın sonu yok. Size tavsiyem, ver abla ver. Var suyumuz fazladan. Suyumuz fazladan var. Ya bizim cücüğe takmış şimdi de bir tanesi. Şuradaki cücüğüme takmış. Çorba da veriyoruz. Çorba yok. Kuru fasulye pilav var. Olur mu? Kuru pilav var. Kuru pilav. Kuru pilav var bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar lütfen çift tıklamak bir beğeni yerine geçiyor. 25 kişiyiz, lütfen çift tıklayalım arkadaşlar. Yine Zeytinköy'deyiz ve sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar.
Evet, yayını beğenip beğenelim arkadaşlar. Bol bol yayını beğenelim. Bizler için önemli. Tamam abla, şu kardeş iki kişi. Evet, bugün bol miktarda kuru fasulyemiz var arkadaşlar. Şöyle pilavımız var.
Fotoğrafımı çekme. Vallahi hasım hasım göstereyim bak.
Çekmedim lan. Çekmedim lan.
Bir bilsem ben kimlerin kardeşiyim var ya.
Ekmeğimiz var. Suyumuz var. Tamam kardeş, sen rahat ol.
Belki bu sokakta benim ne işim var belki.
Rahat ol. Zomla değil kameraya. Kamera gayet normal. Arkadaşlar, sokaklarda kalan kardeşlerimize yemek dağıtıyoruz. Bu yemek yayını. Desteklerinizi bu ara bekleriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dün malum C30 130 tipi bir kargo uçağımız düştü. 20 tane şehitimiz var. Buradan şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar dilerim. Ülkemizin başı sağ olsun arkadaşlar. Gerçekten sözün bittiği yer, ateş sadece düştüğü yeri yakıyor. Ne? Sen doymadın biraz önce verdi. Doymadın mı?
Tuzla ne, ekmekle ne istedin?
Sadece çiğ.
İkisini istedim.
Ah, tamam bunu da ver al.
Bir onu
Onu istemiyorum.
İyi. Bir daha vereyim mi? Al. Evet arkadaşlar, biraz sonra yayına TikTok'tan devam edeceğiz. Göstermiyorum, geç geç. Yemek almıyorsunuz mu? Sen iki tane değil mi?
Bir tane ver ya.
Bir tane mi? Tamam bir.
Gelsin gelsin kendisi versin.
Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi değil. Bir dakika beklesin de.
Tamam abla dur. Halledince şey yaparsın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Kübra ablam memlekette olunca bugün bizlere destek vereceğini söyleyen bir ablamızla beraberiz.
Hazırladı ya, bir şey yok, tamam. Tamam, birine veririm ben onu. Sana bir daha veririm.
Ver birisine gitsin ya.
Tamam, sana birini veririm, bir daha veririm. Tamam, sıkıntı yok koç. Sen rahat ol.
İletişim kopukluğu mu yaşıyoruz? Onu anlamıyorum ki. Ben farklı bir dilde mi anlatıyorum derdimi?
Tamam lan, ablan daha yeni ilk kez görüyorum burada, başka yok.
Ya bunun iki sonu yok ki abi. Bir şey var. Söylüyorsun bu. Evet hayır bitti yani.
Tamam tamam lan, tamam tamam tamam. Başı burada dursun abla, birine verir geçer. Allah. Kedi çiğnenecek neredeyse. Amin, amin, amin. Evet arkadaşlar, biraz sonra TikTok'tan devam edeceğiz yayına.
Hazır.
Al. Ver abla öyle.
Suyunuzu verin. Teşekkür ederim.
Bir de ağzına tutturacak, gördün mü? Hiç takma bunları.
Kadar olacak.
Ağzına tak koyduracak gibi. Geç.
Bir tane su verse abi.
Öyle yaptığın işi seni göstereceğim.
Nasıl işler?
Gördüğün gibi abi devam. Devam. Aynı. Amin. Amin. Ruhları şad olsun. Şş, lokanta gibi harıl harıl çalış. Şey, poşetlere koyma abla.
Yok, hazır olsun diye söylüyorum.
Poşet alış. Sen hakkından gelemez.
Hayır, ben bu kırıntılar dökülmesin diye.
Neymiş şimdi planı? Sana ne dedi?
Yani bir şey değil ya. Göndereceğim onu. Zaten bir tane bekleyen dosyası vardı ya.
İstiyorsan ben onu farklı bir yere de gönderirim.
Toparlayacak. Namaza falan başladı yalnız geldikten sonra. Onu söyleyeyim.
Orada başlamıştır.
Olabilir.
Bak.
Namaz falan kılıyor şu anda. Direniyor. Ha bir şey yok gibi ama ne bileyim.
Mümkün değil.
İşte bu işin kayması.
Söylesinler ya. Biz laf söyleyenlere valla çoğuna dikkate almıyoruz ya. İstediklerini söylesinler. Bizlerin Allah katında gerçekten veremeyeceği hiçbir hesap yok. Onun için isteyen istediğini konuşabilir. Ben ona ahirette alacağım olsun. Sıkıntısı yok. Ya bugün gerçekten burada nasıl bir trafik var böyle ya? Bu ara sokakta bile böyle trafik var. Ön cadde, bakın ön cadde çok acayip bir şekilde yol.
Su ısmarlayabilirim. Dur, sol elimle su vermeyi sevmem.
Ya Türk kahvesi alabilir miyim? Usta.
<laughs> Bir de Türk kahvesi.
Aynen, orta şekerli olsun
Kahve değil, Türk kahvesi.
Evet.
lütfen.
Ablam yeni bize katıldı.
Orta şekerli istiyorum.
Yeni bize katıldı. Türk kahvesi istiyor bizden, ne güzel.
Ekmek arası vermeyin bana. Kahve
Tamam.
Şey verelim.
verin yeter.
Sütlü kahve verelim.
Sütlü kahve.
Afiyet olsun.
Ya. <laughs> O süt.
Ya Türk kahvesi istiyorum.
Sen yemek yer misin abi? Abi şey mi abi?
Tamam. Kahve içmeye geldim buraya.
Hay aman aman. Bizimkiler beni görmesin.
Lan gösteriyorum baksana.
Çekme abi, bizden çekiyorsun.
Sen benim videolarda hiç göründün mü?
Yok, abanın videosunda görünüyor.
Onda görünürsün, o yapar.
Yok ben
Tamam, bir gelene verirsin. Maalesef, maalesef, maalesef. Arkadaşım canlı yayındayız.
Abla bana da var mı yemek?
Var tabii, ne demek. Evet, bugün ağır makinalı yemeğimiz var. Kuru fasulye pilav. Bu ara Kumluca'dan bir öğretmen abimiz yemekleri bugün yaptırdı. Soner Hoca. Allah ondan razı olsun arkadaşlar. Evet, YouTube yayınımız 9 kişiye kadar düşmüş.
Kedi kuru fasulye. Yazık da yemeğe geldi.
Evet, bol köpüklü diyor. Evet, Sura abla bol köpüklü Türk kahvesi sade istiyor.
Orta orta.
Ha, orta istiyormuş, orta. Evet bak bugün yasta olduğunu tamamen belli ediyor ablam. Siyahları giymiş. Türk bayrağı. Evet, Mustafa Kemal yazan tişörtü. Evet sağ olsun. Arkadaşlar ya, laf olsun torba dolsun diye niye konuşuyorsunuz ya? Neden laf olsun torba dolsun diye konuşuyorsunuz ya? Vallahi anlayamadım ya. Lan güzel şeyler anlatın lan. Gerçekten bak burada bu insanlar işini gücünü bırakmış. Güzel şeyler yapmaya çalışıyorlar. Siz de güzel şeyler konuşun. Güzel şeylerle bizleri motive edin. Ya sırf orada laf olsun, torba olsun. Hele bazı klavye erkekleri var bir de orada. Anlatılmaz derecede. Yani biz bunları anlayamıyoruz ya. Aleykümselam abla, hoş geldin. Gel kardeş, sana da vereyim. Karnın açmış, gel. Hemen gel bak. Konum atayım mı? Allah razı olsun abla, sağ ol.
Evet, biliyorsunuz bugün yine üzgünüz. Dünkü düşen kargo uçağımızda biliyorsunuz 20 şehitimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar dileriz arkadaşlar. Allah mekanlarını cennet etsin. İnşallah tekrarını yaşamayız. Vallahi bir şeyler yazıyorlar, okudum da. İşte ne yapacaksın? Laf olsun torbada olsun diye. Sana yemek yok demedik ki. Gel dedim. Yemek sana da var. Herkese var burada, gel. Yemeğimiz bol bugün. Kuru fasulye, pilav.
Evet, evet. İnsanlar birbirini çekemiyor. 3-5 gün insanlara iyilik yapıyorsun ya. Hemen art niyet arıyor ama. Acaba altından ne var?
Arasın onlar.
Ne yiyorlar? Ne içiyorlar?
Onlar beni ilgilendirir. Onların istediğini düşünsünler.
Öyle düşünenler zaten öyle yapıyor.
Yani.
Onlar bozuk insanlar, anladın mı?
Aynen öyle. Aynen.
Evet, insanın kalbi kendine göre atarmış.
Aynen öyle.
Ya şey konuşamıyorum, anlamıştır onlar.
Anladı anladı.
Ayakkabı giymeyi sevmiyorum.
Sen 2 gün sonra bir ayakkabı alsan o parayı vurmuşlar ha. Ayakkabı almış baksana ya.
<laughs> Cevap geldi.
En güzel dostlarım. En güzel haftalar.
Önüne bak lan, önüne düşeceksin. Sırf çocuklar kadraja girmek için. Evet arkadaşlar. Ya işte bazıları kendilerini tarif ettiği için artık onlara ben söz bulamıyorum.
Afiyet olsun.
Artık onlara diyecek söz bulamıyorum. Aleykümselam. Aleykümselam. Şimdi yayına bir ara vereceğiz. O zaman bir 10 dakika sohbet edeceğiz. Ondan sonra TikTok'a geçeceğiz. Bugün aramızda Serik Uyuşturucu Mücadele Dernek Başkanımız da var. Kısacık göstereyim onu kendisini. O da burada. İnşallah hep birlikte çok güzel şeylere emin adımlarla ilerliyoruz. Ne? Bu çok fazla.
Yok. Sadece fasulye abi.
Tamam. Ver abla bir tane daha yesin. Şunun içinde de var daha. Bunlar...
Şöyle vereyim o zaman.
Evet arkadaşlar, federasyonlaşma yolunda ilerliyoruz. İnşallah büyük bir federasyon kuracağız. Daha çok canlara dokunacağız. Sadece madde bağımlıları değil, biliyorsunuz. Biz ihtiyaç sahibi evlere de destek oluyoruz. Biz sokakta kalan diğer insanlara da destek olmaya çalışıyoruz. Biz teşekkür ederim Demir. Biz aynı zamanda şunu yapıyoruz arkadaşlar. Zenginden alıyoruz, fakire veriyoruz arkadaşlar.
Onun için gerçekten bize duyarlı olan tüm kardeşlerimize, bizi destekleyen hali vakti yerinde olan tüm abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize buradan canı gönülden de teşekkür etmek istiyorum. Geçen gün Nevşehir'den biliyorsunuz bizi bir takipçimiz aradı. Çok zor durumda olan birisinin olduğunu söyledi ve doğuştan engelli birisinin olduğunu söyledi. Bizden tekerlekli sandalye ve hasta bezi istedi. Yayınlar yayınlamaz takipçilerimizden Allah razı olsun. İsmini vermek istemiyor ama Akseki'den bir abimiz hemen buna duyarsız kalmadı. Bizim o çocuğun oradaki o kişinin çığlığına ses oldu. Hemen ertesi gün arabasını aldı. Biz de onu gönderdik arkadaşlar. Bu ara Otogar'dan bizim bu sandalyemizi götürmede sponsor olan Tokat Yıldızı firmasına da gerçekten canı gönülden çok teşekkür ederim. Ve dedi ki bizim istikametimiz olan her yere dedi ne istiyorsanız biz getiririz götürürüz, bunun sorusu bile olmaz dedi. Buradan gerçekten ona da çok teşekkür ederim. Teşekkürler Özkan. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yani diyeceğim yavaş yavaş büyüyoruz. Çok güzel şeylere inşallah imza atacağız. Bunlar da ne kadar çok olursak, ne kadar kalabalık olursak, ne kadar bir olursak o şekilde bunları başaracağız. Kimsenin aklına şu gelmesin. Gerçekten canı gönülden bir iş yapıyoruz. Kesinlikle kimseden bir özel bir beklentimiz yok. Her şey burada yaptıklarımız iyiliklerle ilgili.
Kağıdım var. Olduğum için gelemiyorum. Sen de onu alabilir miyim?
Ver abla ver. Onun için bizlere yani şurada bir beğeni yapmanız bile bize yeterli arkadaşlar. Evet biz şu an evet YouTube'dan herhangi bir kazancımız yok. Çünkü YouTube'dan kazanç elde edebilmek için belirli bir şeylere kadar gelmemiz lazım. Ve ondan sonra bu işin üstesinden gelebiliriz. Ama YouTube'da şu ana kadar doğru düzgün bir
Ben istiyorum bazen.
kazancımız yok. Onun için inşallah çoğaldıktan sonra oradan kazançlarla biz buradaki gençlere yemek yapıyoruz. Mesela
Canlı kapat da sana bir şey diyeceğim.
tamam kardeşim, tamam.
Öyle senin ajansa benim ya ben de orada.
Evet arkadaşlar yayını TikTok'tan devam edeceğim. Biraz daha şuradan yayın kendi kendine biraz daha yapsın. Birisiyle görüşmem lazım.
Kolay gelsin.
Abla arkadaşım birisi gelemiyor. Hasta biliyor musun? Ona da götürsem olur mu? Varsa yemek.
Abiye sorun.
Kim o komşu? Şey, misafir var ya. Hasta o gelemedi de ondan rica etti sadece. Ben dedim alabilirsem getiririm. Ha olursa olur olmazsa. Ekmek gibi bir tane fazla.
Efendim?
Ekmek fazla var mı?
Veririz.
Varsa bir tane daha.
Ne ara fırladın geldin ya?
Desene galiba.
Ben alayım.
Tek ekmeği. Hayriye abla gelmiyor herhalde abla.
Kim?
Hayriye abla.
Ben tanımıyorum onu.
Yurt dışına mı geldi?
Yok. Kıbrıs'taydım ama buradan geldim.
Kıbrıs'ın neresinde?
Gazi Magos'a.
Aa, ben de Girne'de çalışıyorum.
Ya çalıştın mı çalışıyor musun?
Şey, çalışıyorum. İzne geldim buraya, geri gidemedim daha. <laughs> Ama gideceğim.
Neden? Neden gidemedim?
Yani denetim vardı. Tekrardan işte bu işlerle uğraşınca
Dikkat et.
Sen bunları bize mi yaptırdın?
gidemedim. Bu Maviş'le ben
Ha tamam. Bir tane de bana yap abla.
Ben de abla yine de kasinoda çalışıyorum. Aşçıyım ben.
Hadi çok güzel.
Viva'dayım. Mesteydim.
Ay yine kan oldum. Bak her yerim kan. Abla peçeten var mı ya?
Peçete. Bakmam lazım.
Sen ne için geldin abla buraya?
Ben burada yaşıyorum.
He. Buraya yerleştin mi yoksa?
Zaten buradaydım ben. 20 küsur yıldır buradaydım.
Ha.
Oğlum üniversite okuyor orada.
Yine de mi? Yine Amerikan'da mı?
Girne. Yok şeyde.
Geliyor mu başka?
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisi son sınıf.
Geliyorum abla. He doğru. İyi abla hayırlısı olsun. Tamam Varsa çok iyi olur abla ya.
Bir peçete bakayım ne olur.
Islak mendil varsa hatta daha iyi olur.
Daha yeni gördüm.
Alabilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, yayını TikTok'tan devam edeceğim.
Hoş geldiniz hocam.
Abla yemek verir misin? Hepinize yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.